Aramıza yollar, yabancı kollar, zor yıllar girdi. Bir iki sözle birkaç şarkıyı, adaletsiz yargıyı, bir de bu talihsiz yazgıyı kalbime kaydettim. Kalbime. Ayrılığın resmini çizdim sarı odalara. Yüreğimi soğuttum zemher ayazında. Sonra uzun uzun rüzgarın gülüşünü seyrettim çaresizce. Ve gecenin en koyulaştığı yerde ölümü kucakladım masmavi yüreğimle. Ölümü. Döküldüm toprağa dövercesine, yer ile yeksan ruhum. Kalbimin dehlizlerinde kayboldum da, kurudum bir yaprak gibi savruldum. Bakışların birer yalan, gülüşlerin riyakarmış. Bilemedim. Anladım ki gönül çuvalımda kelimelerim sana yetmez. Oysa gönlüm güzel olmasa bahçemde bir gül dahi bitmez. Ey sevgili, yolun açık olsun. Benim yaram olsa da fark etmez. Bütün soruları ve cevapları ardında bırakarak gittin. Olsun. Bir gün unutulmaz bir şiirin doğum sancısı kalbine düşecek. Sarsılacaksın. Ve çaresiz tek başına kaldığında sen de beni anlayacaksın. Çaresiz tek başına kaldığında sen de beni anlayacaksın.